Mesela çoluk çocuk da bu manada sorumludur. Yani evin erkeğinin, evin reisinin kazancından çoluk çocuk mesuldür. Nasıl mesul? Şöyle, bir hanım diyecek ki bey helalinden olsun, kanaat ederiz, ne olur haram lokma getirip boğazımızdan aşağıya cehennemin közlerini midemize söyleyin doldurtturma. Söylemek zorunda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yekunu helakur raculi ala yedi zevcihi ve veledihi ve ebihi diyor. İlk okuduğumda böyle dehşete kapılmıştım. Bir erkeğin, bir insanın helak olması yekunu helakur raculi ala yedi zevcihi ve veledihi ve ebihi diyor. Ebeveyhi. Eşinin, çoluk çocuğunun, dikkat edin, anne babanın elinde olacak. Anne baba, eşi, çoluk çocuğu adamı cehennemlik yapacaklar diyor. Hadise bak. Nasıl? Yugayyirunehu bil fakri. Fakirlikle kınayacaklar. Filanca tıkırı yerinde, o kazanıyor, sen kazanamıyorsun, o şunu yapıyor, bunu yapıyor. O su var, şu özellik. Bizim bir şeyimiz yok. Ve yukellifunehu, onu taleplerde bulunacaklar, mükellef tutacaklar. Mâ lâ yutik. Adamın gücü yetmiyor. Ya kazancım bu kadar, ne yapalım? Yok. Daha fazla niye olmuyor? Olmuyor işte. Bu sefer adam da feyedhulul müdahilülleti, olmadık işleri yapıp çoluğum çocuğum memnun edeyim diye bu sefer harama, gayrimeşru kazanca elini uzatacak. Feyedhulul müdahilülleti. Yani öyle yollara girecek ki haramlar, faizler, rüşvetler, efendim gayrimeşru kazançlar, hak etmediğini almalar, efendim devlet olur, özel olur, tüzel olur. Yanlış, yanlıştır. Feyedhulul müdahilülleti, bak devamı ne diyor biliyor musunuz? Yezhebu dinehu diyor. Dini gidecek diyor. Bu haramı duyduğu zaman hemen işine gelmiyor. İşte tamam da ortamda, çağda herkes böyle yapıyor da harama fetva çıkartmaya kalkışıyor adam. Bir kılıf uyduruyor. Günümüz tabirle uygarlık, çağdaşlık, medeniyet bilmem ne. Ne anlatıyorsun ya? Sen Allah'ı mı kandıracaksın? Kendini mi kandıracak? Bu yaptığın haram arkadaş. Bunu hak ediyor musun sen?